Size yalvarırım.
Abi ne yapıyorsun?
Düğünü iptal etmeyin.
Lütfen yapmayın bayım.
Tüm itibarım...
Ne yapıyorsun abi?
Hayır. Yapma. Sana yapma dedim. Yapma.
Yapma abi.
Amca, herkesin önünde eğilmene hiç gerek yok. Utanacak bir şey yok. Lütfen bunun için üzülme.
Siz de razıysanız ben memnun olurum. Tek oğlum Rajeev'in kızınız Parineetii'yle evlenmesini istiyorum.
Ne sandın? Pari ile evleneceksin ve ben hiçbir şey yapmayacak mıyım? Sessizce oturup uzaktan sizi bekleyeceğimi mi düşündün? O sadece benim, sırf benim, onunla ben evleneceğim.
Gönül Sözüm yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.